Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Squad Busters oynayacağız arkadaşlar. Evet, bu videoda maç yapmayacağım. Bu videoda şurada biriktirdiğim bütün ödülleri alacağım. Bu video çok kısa bir video olacak. O yüzden arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı şimdiden unutmayın diyorum. Evet. Evet, ilk başta cadıyı alalım. Evet, cadı destansı. Yeni yani yeteneği de arka arkaya iskelet çıkartır. Evet. Sıradan sandık. Lan bari büyük olaydım be. Evet. Kaç tane? 4 tane El Primo iyi. Savaş eşyaları. Eşyaları savaşta kullanırsın. Evet, destansı artı 6 tık. Büyük. Süper büyük. Hadi bakalım iyi bir şey gelsin. Hadi. Ya yeter ya. Bir şey gelemedi ya. Bir barbar kral gelemedi. Hep barbar kralı bekliyordum. Evet, Bo'yu da açıyorum. Evet, Bo da böyle bir karaktermiş. Canavarlara %100 daha fazla hasar verir diyor. Bu ne? Sandık biletleri. Aynen şey. Sandık biletleri de şey, maç kazandıkça kutu veriyor bunlardan. Evet, Ender. Süper büyük. Hiper büyük geliyormuş. Evet, hadi. Ne geldi? Domuz binicisi. Domuz binicim şeydi benim oğlum. Boş ver. Evet. Ve 5000 altın. Güzeldi. Aa, oyna diyor ama oynamayacağım. Şu an oynamayacağım. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. <coughs> Evet, biliyorum çok kısa bir video oldu. Maç oynayamayacağım. Maçı öbür videoda oynayacağım. Çünkü çok kasıyor. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.